Merhaba dostlar. <clears throat> Başkent Doğalgaz ve Doğuş Otomotiv'in bir ayrıntılı incelemesini yapalım. Hem temettü açısından hem teknik analizlerini hem işte bir kısa bilançosunu e, analiz edelim. E, Doğuş Otomotiv'i tabii herkes biliyor da temettü açısından özellikle. E, Başkent Doğalgaz e, temettü açısından pek duyulmuyor diyeyim. Daha doğrusu temettü mazisi çok e, geniş olmadığı için e, özellikle son iki üç yıldır yüksek temettü verdiğini görüyoruz. Bu kesin verecek anlamına gelmiyor tabii ki ama e, karlılıkları açısından baktığımız zaman yine temettü alacağımız ihtimalini doğuruyor. O yüzden keşfedilmemiş, hani kelepir arıyoruz ya, tam öyledir diyebiliriz yani. Şimdi önce e, Başkent Doğalgaz'ın bir temettü kısmına bakalım. Dediğim gibi yüksek temettü vermişti. E, iki bin yirmi bir itibariyle. Yani korona sonrası yüksek temettü aldığımızı görüyoruz. Şimdi ben neye dayanarak peki hala verebilir diyorum. Şimdi bakın burada e, bu gaz firmalarının kaçınılmaz grafiğidir. Yani iniş çıkışlar neden öyle? Bakın tarihleri Eylül'den sonrasında Mart'a kadar bir yükseliş, sonrasında düşüş. Neden? E adam çünkü kış geldiği zaman satıyor. E, yazın kim kullanacak gazı? Satamıyor. Dolayısıyla karlılığı düşüyor, satışı düşüyor. Ama son bilançosu daha açıklanmadı henüz. Yani e, ben bu bilançosunun iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü kış mevsiminin bilançosunu getirecek bize. Yani on iki aylık bilanço. E, burada da bakın görüyorsunuz önceki yıllarda da on iki aylık bilançonun yüksek olduğunu görebiliyoruz. Ben bunun yüksek geleceğini düşünüyorum. Yani yüksek bir bilanço, yüksek bir karlılık görüyorum. Dolayısıyla yine temettü öngörüyorum. E, zaten önceki temettülerine de baktığımız zaman temettü tarihi açısından zaten e, Mayıs, evet Mayıs aylarında, Nisan Mayıs aylarında, yani daha almadığımıza göre demek ki temettü geleceği, gelebileceğini öngörebiliriz. Henüz şu an açıklanmış bir tarih yok. Fiyat açısından da bize ne zaman alım oluşturur, şu an ne durumunda analizini yapacak olursak. Ee, şu an yirmi bir kırk bandında olduğunu görüyoruz. Burada ben Fibonacci ve destek direnç hatlarını çizdim ama tabii biraz karışık, kendim anlayacağım şekilde çizdiğim için şu an bakın şu noktadayız. Yani tam Fibonacci direncindeyiz aslında. Burada yukarıki çizdiğim direnç hatlarına fitilleri vurup vurup indiğini görebiliyorsunuz. Şu an tam şu, şu noktada, yani Fibonacci çizgisinin üstünde. Benim burada gözleyeceğim şey yirmi bir kırkta ve yirmi bir kırkın tam bu nokta, yani yirmi bir kırkın üzerinde kapanış yapmasını sağlamak. Bakın tam bu hat. Zaten fiyat da burada. Bu hattın üzeri bize yukarı yirmi iki yirmi üç bandını, bakın burada işaretli, getirecektir. E, bu hattın altı, yani yirmi bir on altı, özellikle yirmi bir on altı fitilin altı, şurada daha genişten gösterebilirim ama karışır. E, yirmi bir on altı, yirmi bir yirminin altı bize aşağı sarkma, yani düze, daha e, hareketli ortalamaya yakın düzeltme gösterir. Aslında keşke böyle bir şey olsa kendi adıma. E, neden? E, temettü öncesi e, bu fiyat düzeltmesinden faydalanmak amaçlı şu hareketli yirmi günlük hareketli ortalaması olan yirmi altmış altıya yakın bir seyir olduğunu görsem kendi adıma yapıştırırım yani bu, bu düzeltme, yani bu destek noktası önemli. yirmi altmış altı. Ha, yukarı çık-, çıkışlarda dediğim gibi yirmi bir kırkın üzeri kapanış yapması lazım. yirmi bir kırkın altı kapanışlar aşağı yirmi altmış altı kap-, e, düzeltmesini getirecektir. E, Başkent Doğalgaz bu şekilde temettü açısından özellikle takip edilmesi gereken kelepir bir kağıdımız. Doğuş Otomotiv'de e, buna da önce bir temettü bakalım. Bunun artık temettüsü artık herkese mal olmuş zaten. Sürekli temettü veren nadir kağıtlardan kimsenin diyeceği bir şey de yok bu temettü açısından. Ortalamasına baktığımız zaman yılda her e, yani yüzde ona yakın, şöyle yıl bazlı baktığımız zaman yüzde sekiz yüzde on arası, hatta yılda iki kere çoğu zaman temettü verdiğini, iki bin yirmi üçte üç kere temettü vermiş yani. Ortalaması yüzde ona denk gelen temettü veriyor. Güzel bir temettü kağıdı. Ama temettü sonrası çok sağlam bir e, direnç tokatı yedi. Ona bakalım. E, bunun bilançosuna zaten bakmayacağım. E, Doğuş Otomotiv. E, şurada bakın. Hatta size şöyle. Bazen bu teknik analiz kısmında soru soranlar oluyor. Bakın burada hiç şimdi teknik analize hiç girmeden ya basit nasıl olacak bu iş diyenler için bak küçücük basit bir grafik. Biz özellikle on altı Nisan'da şu zirveyi, yani dört yüz, hatta gün içerisinde dört yüz on altıya kadar falan çıkmıştı. Buradan temettü direnç tokatı yedik. Bakın buradan. Şimdi bunun düşüşü ve desteği kestirmek için bakın. Bak burada düşerken yani bir destek noktası. üç yüz yirmi yedi üç yüz otuz bandı. Durabildi mi? Duramadı. Baktın kırdı gidiyor aşağıya doğru. Bakın burada tekrar şu eskiden gelen destek noktalarına bakın. Bak iki yüz seksen beş burada, burada, burada. Yani bu iki yüz seksen beş bizim sağlam, sağlam destek noktamız. Bakın nitekim en son işte bir hafta öncesinde de tam bu iki yüz seksen beşten topladı, yukarı doğru gidiyor. Şimdi yukarı doğru gitmeyi nasıl gözleyeceksin? Bak burada, burada var bir direncin. Kırdı mı? Daha yukarı. Burada var. Kırdı mı? Daha yukarı. Burada üç yüz otuz. Böyle. Ya bunları gözleyeceksin. Bak çok basit, hiç çizgi, trend çizgisi yok, Fibonacci, hiçbir şeye girmeden buradan bile yap. Şimdi mesela e, daha profesyonel, daha ayrıntılı analizini yapalım. Bu dediklerimin aynısı çıkacak. Bakın. Şimdi bakın burada <clears throat> iki yüz seksen beş demiştim ya orada. Bakın tabandan gelen, tabandan gelen Destek noktasının nerede olduğuna bakın. Bak tabandan gelen destek noktasının <laughs> nerede biriktiğine bak. Tam iki yüz seksen beşte birikmiş. Yani bakmayı bildim mi görüyorsun. Bak iki yüz seksen beş. Demek ki benim iki yüz seksen beş arkadaş şey nokta. Ee, güç alıp tabiri caizse merdivene basıp zıplayacağım nokta. Bu iki yüz seksen beşten zaten toplamaya başlamışım. Şimdi bundan sonra yukarıda benim e, karşılaşacağım direnç noktalarına bakalım. Bakın burada e, hareketli ortalama direncim var. Bir ilk karşıma çıkacak olan. Zaten bakın burada fitili yemiş, düşmüş. Bak. Bu nere? Kaç bu? üç yüz yedi. Bak aynısını orada da göstermiştim. Burada. Fitili yemiş, düşmüş. üç yüz yedi. Şimdi yükselişte gözleyeceğim birinci direnç. üç yüz yedi. Bunu kırıyor mu buna bakacaksın. üç yüz yedi ile zaten şu anda iki yüz, zaten iki yüz seksen beşten güç almıştık. Ha, retest edebilir mi? Tekrar edebilir. Etsin. Daha sağlam çıkması için hatta etsin yani. Bakın bu retest. Düşüp iki yüz seksen beşi vurup tekrar daha güçlü bir şekilde çıkması. Ee, ederse yine beklediğimiz destek noktası iki yüz seksen beş ki alım içinde keşke olsa iki yüz seksen beş bir al noktası. Yukarı yükselişte bekleyeceğimiz yer üç yüz yedi, yani kırması gereken direnç hattı, ardından üç yüz yedinin ardından üç yüz on dört vardı ve yine kuvvetli bir e, destek direnç noktamız olan üç yüz otuz bandı burası. Yani bekleyeceklerimiz sırayla üç yüz yedi, üç yüz on dört, üç yüz otuz yukarı yukarı yükselişlerde. Aşağıda da eğer ki düzeltmeye tekrar çekerse iki yüz doksanı kırdığında iki yüz seksen beşi bekleyeceksin aşağı yönünde. Zaten bakın bu bizim mobilaj nokta, yani toplama kanalımız buradan almış, zıplamış gidiyor. Yani artık tekrar geri zıplayıp kuvvetli de yükselebilir. Bekleyeceğiz bakalım.